Efendim selamun aleyküm. Bugün 27 Ekim 2025 günlerden pazartesi. Yorumlu yorum günündeyiz. Efendim hafta sonu Cumhuriyet Halk Partisi'nin önderliğinde veya girişimliğinde neyse il teşkilatının öncülüğünde bir yürüyüş yapıldı Anıt Park'tan belediye binasına. Binamıza dokunma, kime sordun, bize mi sordun, ettin eyledin. Arkadaşlar da bunu haber yaptılar. Haber yapınca efendim 150-200 kişi, ne kadar polis, ne kadar yetkili var bilmiyoruz da öyle ciddi bir katılımda olmadığı görüldü. Biz de bunu yazınca bize özelden genelden farklı şekillerde efendim ya CHP yarın iktidara geliyor, siz niye böyle yapıyorsunuz diye böyle aba altından sopa gibi birileri bir işgüzarlık yapmış. Şimdi orada 15 bin kişi vardı, 1500 kişi vardı, 3000 kişi vardı. Biz 150 kişi var diye mi yazdık? Yok. Yok. Peki biz arkadaşlarımız tespit etmişler. Bunu da herkes Düzce kamuoyu gördü. Burada eksik olan şu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi geleneğinde eleştirilere açık olmak var. Yani yapılan herhangi bir eğri bir işin veya olumsuz bir işin iç mekanizmalarda eleştiriye açık bir kişiliğini biliyoruz. Veya bir yapısını biliyoruz, misyonunu biliyoruz. Ve Talih Özcan o yürüyüşte yoktu. Hani sokaktan gelen insanlara dokunan, muhabbetle yaklaşan, Düzce'de ithal mi yerli mi kavramlarını alt üst eden bir Talih Özcan var. Böyle halk tipi milletvekili, halkın her zaman dokunduğu gördüğü milletvekili yoktu. Ha tamam, olup olmaması tabii onların takdirinde de. Biz diyoruz ki bunu niye bir eleştiri olarak kabul etmiyorsunuz da hemen böyle sıradan iktidarlar gibi aba altından sopa gösteriyorsunuz veya öyle bir eyleme giriyorsunuz. Kendinizi yenileyin. 150 kişi değil de 3000 kişi çıkın oraya. Bir de bina yıkılacak, bütün her şey bitmiş efendim. Gına hani gelinin gına gecesi gelmiş. Yarın düğün olacak. Bu düğün olmasın. Bitmiş iş. İş bitmiş. O zaman neredeydiniz? Yani siyaset öyle bir okulu yok. Yaşayarak öğreniyorsunuz da bir de şeyin bu hani yanlış hesap doğru sonuç muhabbetiyle veya denklemiyle baktığınızda zaten yıkılacak bina. Yani bunun zaten yıkılmaya başlamış. Yani bu daha süreç içinde yapılacak bir yürüyüşü düğün günü veya bayram günü olmaz diyorsun. Siz siyaseti bilmiyorsanız biz ne yapalım arkadaş?
Yani birileri gibi eleştirilemez mi olmalısınız? Cumhuriyet Halk Partisi il yönetimi yeni seçildi. Hayırlı olsun. İnşallah Düzce siyasetine faydalar sağlar. Siyasetten girdik, siyasetten devam edelim. Şimdi düğün yok, bayram yok. Eniştem beni niye öptü diye bir tabir var bizde. Yani bugünlerde bir sıcak bir gündem var Düzce'de. Her ne kadar doğru bilmiyoruz. Ama rüzgar, duman, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Değil mi? Dumanın çıktığı yere bakarsanız burada bir il başkanlığı tartışması var. AK Parti'nin il başkanlığı tartışması. Şimdi Merkez İlçe Başkanlığı'nda il başkanlığını beklerken il başkanlığı açıklandıktan sonra Merkez İlçe Başkanlığı'ndan istifa eden, listede ikinci sırada olup milletvekili listesinde 3'e dayanılan bir Hakan Bey var. Hakan Kuşçuoğlu bekliyor il başkanlığı için. Adı geçiyor AK Parti'nin il başkanlığında. Ve bir o kadar Has Parti ile yola çıkıp da daha sonra AK Parti ile birleşen güruhun bir temsilcisi var. Kızılay Başkanı Halil Aydın. Efendim, bunun da ismi bu AK Parti il başkanlığı için geçiyor. Bir de mutlak itaat ve itimat noktasında siyasi partilerde ve siyasette tecrübesi çok olan eski baro başkanı Ali Dilber. Bu üçlünün üzerinde bir değerlendirmeler olduğu söyleniyor diyorlar. Peki mevcut il başkanı yok mu? Efendim niye bunu diyorlar? Demek ki bir il başkanları üzerinde tasarrufta Düzce'ye dokunuldu. Bu üç tane isimden bir tanesi hani gündemde, üçü de gündemde de bir tanesi il başkanı olabilir diye bir gündem var. Şimdi Hasan Şengüloğlu'nun bir iki ay içinde bir değerlendirme yapılacağı ve bu üç tane isim belki bizim telaffuz edemediğimiz, bilmediğimiz başka isimler de vardır. Ama AK Parti'nin il başkanlığı için bu Düzce il başkanlığı için bu üç tane isim geçiyor, değerlendiriliyor. Ve kulisler çok sıcak gidiyor. Ha bunlar belki bir mahülya olabilir, belki bir iddiadan ibaret olabilir, belki hiçbir şey gelişmeyebilir. Ama bugün bu üç tane isim Düzce'nin siyasi kulislerinde, kafelerinde, dedikodu yerlerinde, çay ocaklarında veya siyasetin konuşulduğu nerede varsa konuşuluyorsa o zaman bir duman, ateş var bir yerde, duman geldi. Dumanı gördük. Duman pus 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 geliyor. İnşallah hayırlara vesile olur. Ama Burada bir ateş yanmış belli. Yani Düzce değiştirilecek iller arasındaydı. Daha sonra çıktı. Biz ondan geri kaldık. Bunu merak edenlere selam söyleyin diyenler de var. Ama işin püf noktasında çok şeyler var. Yani zaman içinde bunları konuşuruz. Ama 3 tane isim Düzce'de konuşuluyor. Efendim bir de bu Pırpır Köyü Camii ile ilgili bir şeyler söylemiştik. Şimdi telefonu açan bize ne kadar etik ne kadar değil falan filan bir şeyler söylüyor. Şimdi birileri devreye girdi. Gelin görüşelim. Bir görüşme de yok. Canı sıkılan telefonda mesela bir tanesi Ahmet Arvas, Kavas pardon. Efendim bugün ben Ahmet Kavas, bu senin dediğin gibi değil, bu işi düzeltmen lazım. Başka bir yerden birisi arıyor. Peki az dur. Ey Ahmet Kavas, sen köyde marketçilik yapıyorsun. AK Parti'nin de ilçe yönetim kurulu üyesisin. Önce köyün arazisine, köyün mülküne, köyün hazine arazisine bir işgalin var. Onu bir bitir. Ondan sonra bize bir anlat kime ne anlatacaksan. Kaldı ki bu işin çözümü ben değilim. Medyada değil, sosyal medyada değil. Adam bir şey yazmış. Buranın mülki idare amiri kaymakam var. Buranın şehrül emini belediye başkanı var. İki tane bir makamda toplanıp da bir cemiyet kurulup bu işin çözülmesi lazım. Bunu ben ne buradan konuşarak çözebilirim, ne Ergün Bey sosyal medyadan yazarak çözebilir. Ben gene iddia ediyorum, gene söylüyorum. Düzce müftüsünün bu konuda açıklama yapması lazım. Demesi lazım ki bu camide yapılan bu tantana var ya, bu insanlar hakkımızı alamadık, veremedik diye. Benim hakkım var, dedemin hakkı var, nenemin hakkı var. Ben bunu istiyorum deyip de yapılan camide namaz kabul olur mu olmaz mı onu da bilmiyoruz tabii. Bunun Şehrül Emin başta belediye başkanı ve kaymakam. Çok gezmeyin kafelerde, Alaçatı'da, orada burada ama önce bu işi çözün. Ben çözüm makamı değilim. Ben sadece dillendiririm. Burada bir mesele var. Efendim bu mesele buraya kadar gelmiş. Birisi fegan etmiş, anlatmış, isyan etmiş, sitem etmiş. Bu kişiyle efendim insanlar yeterli diyalog kuramamışlar, helallaşamamışlar. Bütün fatura öncüde Sadullah, sen bu işi etik yapmadın. Hadi oradan ya, siz önce kendi işinizi yapın. İnsanla bir helallaş. Eksik fazla doğru. Adam desin ki aynı paylaşım yapsın. Ben hakkımı helal ediyorum kardeşim, dedemden atamdan kalanı. Ondan sonra bildiğiniz gibi yapın. Ondan önce anlatılan her şey ne var? Hikaye. Efendim çarşamba günü akşamı saat 6'da yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.